Arkadaşlar merhaba. Bugün bana hediye bir tane rozet verdi. Ben bilgisayardan aldım bu rozeti arkadaşlar. Göstereyim. Böyle rozet arkadaşlar. Bir saniye. Böyle arkadaşlar. Böyle rozet çok güzel görünüyor yani. Ben çok sevdim açıkçası bu rozeti. Şuradan verdi. Göstereyim. Gelen kutusu. Buradan verdi. Hediye Rozet iki bin yirmi Dünya Finalini izlediğiniz için teşekkürler. İşte ödülünüz. yirmi yedi dakika önce arkadaşlar ben bilgisayardan aldım ve hesap birleştirdim. Öyle arkadaşlar, kanala like atmayı, abone olmayı unutmayın. Yani güzel bir rozet açıkçası. Şey de verdi. Exo Alperen'i de verdi arkadaşlar bu arada. Herhalde iki kişiye verdi, bilmiyorum. Kaç kişiye verdiğini de bilmiyorum arkadaşlar yani. Ya. Bilgisayardan yanlışlıkla bastım arkadaşlar. Görüyor musunuz? Ya görmüyorsunuz, yok yok. Görmüyorsunuz. Bir dakika şöyle. Ay. Şöyle göstereyim size. Yani açıkçası ilk ben oyuna girdim, tamam mı? Bana bir ücretsiz karakter vereceğini düşündüm. Bir bas, bir baktım şey. Ee, işte rozet verdi. Dükkandan gelip almadım ben. Zaten seksen taşım var. Verdi bana bu rozeti izlediğim için. iki bin yirmi Dünya Finali arkadaşlar izlediğim için verdi yani. Siz de izleyebilirdiniz. Öyle açıkçası arkadaşlar. Size bir tane rozet veriyor. Hiçbir karakter vermiyor. Rozet.
Don't mess with my crew!
Rozet. Görüyorsunuz. Bu da var. İnşallah burada hani sonuncu Brawl Pass'ler var ya. Arkadaşlar. Bu çıkar bak, en sonuncusu. Çok seviyorum bunu. Şuradaki. Ben beşinci sezonu Brawl Pass etkinleştireceğim zaten. Video çekerek arkadaşlar. Öyle açıkçası. O ne ya? Bir tane rozet gördüm, çok güzel.
Rozete benzemiyor ama. Neyse. Şuradan güzel şey çıkar inşallah. Güzel şeyler çıkar yani. Arkadaşlar yetmişinci sezona kadar geldik Brawl Pass'te. Burada. Yani arkadaşlar bugün şey videosu çekebilirim. Bilgisayardan Brawl Stars videosu çekebilirim. Yani kanalıma like atmayı, abone olmayı unutmayın. Böyle bir rozet verdi yani. Bugün verdi. Bugün. Güzel. Güzel ya. En sonuncusunu verse mükemmel olurdu arkadaşlar. Şey öyle olurdu yani. Birincisini hiç vermesin. Birincisi yani böyle. Buraya da yazdım. Sezgin Online kulübüne de. Nerede? Bana hediye rozeti verdi. Keşke ücretsiz yazsaymışım on dört dakika önce. Böyle arkadaşlar. Başkalarında vermemiş yani, arkadaşlarımda falan vermemiş. Hani hesap birleştirmiştim ya. Pro Başkan, Noob Enes hesabına ve Sandy hesabına vermemiş. Yani vermemiş dördünü arkadaşlar. Yine yanlışlıkla bastım ya şey. Hani olurdu ya. Bir tane mo şey bu mouse'a basmadım aslında ben. Mouse'a basmadım.
You can't get away from me, ever!
Yani Leon'da on dokuz rütbe. Bu hesap böyle bir hesap. Dün şuradan çıkmıştı altı yazıp. Şu mega kutudan çıkmıştı. Açtım ben bütün kutuları. Yani arkadaşlar videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayızdır. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz ve bay bay.